Allah'ın El-Mümît ismi, öldüren, ölümü yaratan, canlılara son veren anlamlarına gelir. Bu isim genellikle El-Muhyi ismiyle birlikte zikredilir. Çünkü hayatı veren de, o hayatı vakti geldiğinde geri alan da yalnızca O'dur. Bu ismi geniş manada anlamak için sadece biyolojik ölümle sınırlı kalmamak, kainattaki değişim ve dönüşüm pencerelerinden bakmak gerekir. İşte El-Mümît isminin tecellileri ve örnekleri. bir. Biyolojik ölüm ve terhis. En bilinen tecelli, her canlının dünya hayatındaki süresinin dolmasıdır. El-Mümît ismi burada bir yok edici değil, bir terhis edici olarak görünür. Mesela bir askerin hizmet süresi bittiğinde kışladan ayrılması gibi ruhun da dünya zindanından ve beden ağırlığından kurtulup asıl vatanına gitmesi El-Mümît isminin bir sonucudur. Ölüm daha yüksek bir hayat tabakasına geçiş kapısıdır. iki. Kainattaki devir teslim. Evrende her an bir şeyler ölürken yerine yenileri gelir. Bu sistemin tazelenmesi için şarttır. Mesela sonbaharda yaprakların sararıp dökülmesi ve bitkilerin ölmesi El-Mümît isminin tecellisidir. Ancak bu ölüm baharda gelecek olan yeni ve taze hayatın hazırlığıdır. Eğer eskiler ölmese yenilere yer açılmazdı. üç. Hücre boyutundaki tecelli. Vücudumuzda her saniye milyonlarca hücre ölür. Eğer bu hücreler ölmeseydi vücudumuz kanserleşir veya devasa bir kütleye dönüşürdü. Mesela anne karnındaki bir bebeğin parmak aralarındaki perdelerin ölerek yok olması sayesinde parmaklarımız oluşur. El-Mümît ismi burada estetik ve sağlık için çalışır. dört. Manevi ve kalbi anlamda ölüm. İslam geleneğinde ve tasavvufta bu ismin kişinin iç dünyasına bakan yönü çok kıymetlidir. Ölmeden önce ölünüz sırrı burada gizlidir. Mesela bir mümin nefsinin kötü arzularını, kibrini ve bencilliğini manen öldürdüğünde ruhunda ilahi aşk ve fazilet dirilir. Şehvetin ve hırsın ölmesi kalbin selamete ermesidir. beş. Uyku, küçük ölüm. Kur'an-ı Kerim'de uykunun bir nevi ölüm olduğu belirtilir. Mesela her gece uykuya daldığımızda dış dünyayla bağımız kesilir. Bu El-Mümît isminin hafif bir yansımasıdır. Sabah uyandığımızda ise El-Muhyi ismiyle yeniden diriliriz. El-Mümît isminin bize öğrettikleri: Hiçlik bilinci.
İnsan elindeki hiçbir şeyin sahibi olmadığını, her şeyin geçici olduğunu anlar. Korkuyu aşmak. Ölümün bir yokluk değil, Allah'ın emriyle bir mekan değişikliği olduğunu fark eden kişi, ölüm korkusunu bir kavuşma heyecanına dönüştürebilir. Adalet, bu isim zalimlerin zulmünün ebedi olmayacağını ve herkesin bir gün ilahi huzurda hesap vereceğini hatırlatır. Evet, bu ismin tecellisiyle insan şu zindanı dünyadan daha nurani, daha latif, ebedi, sürurlu, kedersiz, saadetli ve selametli bir aleme, peygamberler diyarına, müminlerin asıl yurduna, göz görmemiş, kulak işitmemiş ve kalbi beşere hutur etmemiş olan sonsuz nimetlere ve Cenab-ı Hakk'ın ebedi karargahı olan cennet-i alaya kavuşacaktır. Evet, insan her ne kadar hayata aşık olsa da, ölümü ne kendisine ne de sevdiklerinin üzerine kondurmasa da, bir gün mutlaka o kaçıp durduğu ölüm kendisini yakalayacaktır. Bugün bana gelmez diyen üç yüz elli bin insana ölüm geldiği gibi bir gün bize de gelecektir. Madem ölüm haktır, kabir kapısı her vakit açıktır. İnsan dünyanın kalınacak bir yer değil, geçilecek bir yer olduğunu anlamalı, dünyada bir yolcu gibi hareket ederek Rabbini razı edecek bir hayat sürmelidir. O hem hayat veren hem de öldürendir. Ona döndürüleceksiniz.